Çok teşekkürler. Sayın konuklar, değerli mezunlarımız, konuşmalarını yapmak üzere mütevelli heyeti üyemiz Sayın Saygın Şenel'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Mütevelli Heyet Başkanım, değerli heyet üyelerimiz, Sayın Rektörüm, değerli akademisyenlerimiz, öğrencilerimizin çok kıymetli aileleri ve bugünün asıl kahramanları, sevgili mezunlarımız, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şu an hayatımın en gurur verici anlarından birini yaşıyorum. Sebebini sizlerle paylaşmak isterim. Henüz 16-17 yaşlarındayken bilgisayar ve kameralarla fazlaca ilgili olan bir genç olarak kendimi televizyon stüdyolarında ve yapımların içinde buldum. Çalışmaya nispeten erken yaşta başlamış, yönetmenlik alanında belli bir başarıya ulaşmıştım. Ancak en büyük idealim de mesleğimle ilgili bir alanda yüksek öğrenim görmek, eğitim almaktı. Çalışmalarımı yakından takip eden eğitim camiasından bir büyüğüm ise bana bu konuda mentorluk yapıyordu. Bir gün heyecanla beni arayışını hiç unutamıyorum. Yanına gittiğimde bana bir afiş gösterdi ve ne olursa olsun tanışmam gereken bir isimden bahsetti. Afiş, son teknoloji cihazlarla donatılmış bir stüdyoyu gösteren Bahçeşehir Üniversitesi'nin afişi. O isim ise bu yeni üniversiteyi ülkemize kazandıran Sayın Enver Yücel'di. Hatta benim için kendisiyle bir görüşme bile ayarlamıştı. O görüşmeden sonra hayatımda uzun bir serüvene dönüşecek yeni bir dönem başlamış oldu. Bu vesileyle bizi bir araya getiren sevgili hocam Faik Karakılıç'ı özlem ve rahmetle anıyorum. 25 yıl önce öğrenci olarak girdiğim Bahçeşehir Üniversitesi bana koskoca bir aile kazandırdı. Mükemmel bir ekip ile Türkiye'nin en prestijli tanıtım ve prodüksiyon şirketlerinden birinin ajans başkanı olmamı sağladı. BAU ve Avrupa'nın en büyük eğitim network'ü olan BAU Global markalarını oluşturma fırsatı sundu. Ulusal ve uluslararası alanda binlerce eğitim ve iletişim projesine imza atmamıza imkan tanıdı. Yani benim için sadece bir okul değil, bir yuvaya dönüştü. Bugün ise mezun olduğum üniversitemin en üst yönetiminden sorumlu mütevelli heyetinin bir üyesi olarak karşınızdayım. Mezun kardeşlerim, bu sıfatla sizlerin huzurunda olmak benim için en büyük onurdur.
Biz yaklaşık 30 bin öğrencimiz, 55 bin mezunumuzla BAU'yuz, BAU'luyuz. Artık dünyada başarılara imza atan büyük bir camiayız. Değerli kardeşlerim, bugün mezun oluyorsunuz. Sizler için de yeni bir serüven başlıyor. Ancak bir farkla. Bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir devrimin eşiğindeyiz. Konuşmamı hazırlarken sizlerin de sık sık yaptığı gibi Sayın ChatGPT'ye fikrini sordum. Kendisiyle sıkı bir kavgaya tutuştuk. Israrla sizlere hayal kurun, büyük düşünün, takım oyunu oynayın, çok çalışın, yılmayın, çok çalışın dememi istedi. Bu sözler tabii ki kıymetliydi ama artık yeterli değildi. İnsanoğlu düşünme, öğrenme, üretme ve karar verme gibi ayrıcalıklarını ilk kez başka bir zeka formuna devrediyorken neden size daha az çalışın, hayatınızın tadını daha çok çıkartın, daha az çalışırken ama daha çok dataya sahip olun, yapay zekayı çalıştırın, algoritmaları çalıştırın. Takım oyununa uygun değilseniz hiç üzülmeyin, kafanıza da takmayın. Tek başınıza milyar dolarlık bir şirketin sahibi olabilirsiniz. Değişin, değiştirin ve hayatın tadını çıkartın niye diyemeyeyim ki? Diyorum. Sevgili gençler, hayatın tadını çıkartın. Güzel olan yolun varacağı yer değil, yolun ta kendisidir. Şimdi size bir soru soracağım. Sizce de sanayi devriminin tasarlamaya çalıştığı tek tip, dikeyde uzmanlaşan, yatayda hayat pratiği zayıf, insan tasarımının sonuna gelmedik mi? Niye biraz daha çeşitlenmeyelim? Sizler yaşantınız boyunca daha önce hiç uğraşılmamış konularla uğraşacaksınız. Şimdi cesaret zamanı. Emin olun ki şu an kimse size eski bilgilerle tam olarak yön verecek yetkinliğe sahip değil. Gelecekte sizlerin hangi donanımlara sahip olacağınızla ilgili fikir yürütmek oldukça güç. Siz bu devrimin safkan üyelerisiniz. Cesur olun. Sizden öncekiler her şeyi biliyor ve yapmış olsalardı, dünyada halen savaşlar, ölen çocuklar, aç kalan milyonlar ve giderek yaşanmaz hale gelen bir dünya olmazdı. O yüzden siz eski bilgi ve yöntemlerle hareket edemezsiniz. Sizler daha iyi bir dünyanın yeni tasarımcıları olacaksınız. Bizler buna yürekten inanıyoruz. Son olarak birçok disiplinde, birçok disiplinin yeniden tanımlanacağı bir döneme giriyorsunuz. Bu sizin için büyük bir şans. Meslek hayatınızda ekonomik olarak Sermayenin el değiştireceği, size çok büyük fırsatlar sunacağı bir dönemde meslek hayatına atılacaksınız. Unutmayın ki balığı sadece oltası suda olanlar yakalar. Bizler üniversitemizi daha büyük başarılara taşımaya, daha önemlisi bu devrimin öncü üniversitelerinden biri yapmaya söz verdik. Bu bir veda değildir. Üniversitemiz yaşantınız boyunca sizindir. Mezunlar Derneği sizin olacaktır. Üniversitemizin kapılarını size daima açık tutacağız. Biz Bauluyuz. Ortak bir paydanın paydaşlarıyız ve öyle kalacağız. Bizim yolumuz bilim yoludur. Aydınlanma yoludur. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Siz değerli mezunlarımızı, sizler için büyük fedakarlıkta bulunan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan değerli ailelerinizi, çok değerli akademisyenlerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Saygın Şenel'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Şenel, sizi bırakmıyoruz efendim. Ödül törenimizde Sayın Rektörümüze eşlik etmenizi isteyeceğiz.